Bir Vintage Technology videosuna daha hoş geldiniz. Bugünün test ve inceleme konuğu Minolta F35 Big Finder. Neden Big Finder? Neden Big Finder diyorlar? Çünkü vizörü ve çekim açısı oldukça büyük. Neden çekim açısı oldukça büyük? Çünkü büyük fotoğraflar çekmenize olanak sağlayan çok güzel, kompakt bir fotoğraf makinesi. Big Finder, biz normal şartlarda Minolta çok fazla incelemedik. Kodak bizde daha çok fazla kanalımızda var ama bir de Minolta inceleyelim istedik. Minolta'nın F35 modeli bugünkü test ve inceleme konuğumuz. Öncelikle tasarımından bahsedelim. Oldukça hafif, çok küçük sayılmayan bir fotoğraf makinesi. Gerçekten çok hafif. Bununla beraber büyük bir yapısı var. Şurada görmüş olduğunuz cam mekan, hatta vizörün büyüklüğü bile gerçekten farklı. Onun yanında flash birazcık ufak kalmış. Flash'ımızın yanında da şurada bir tane kırmızı göz engelleyicimiz var. Bu kırmızı göz engelleyicisini diğer videolarda bahsetmiştim. Tekrar bahsedeyim. 90'lı yıllarda, 2000'li yıllarda siz fotoğraf çektiğinizde, böyle bir kişinin fotoğrafını çektiğinizde şurada görmüş olduğunuz güzeller güzel flash'ımız karşı taraftaki insanın gözünü kırmızı şekilde çıkartmaya, böyle uzaylı gibi çıkartmaya çalışırdı. Bunu gören fotoğraf makinesi üreticileri de şöyle bir Redline Protector diye bir sistemi geliştirdiler. Siz fotoğrafa flash'a bastığınız an itibariyle burada görmüş olduğunuz bir kırmızı ışık yanıyor ve bu kırmızı ışık da karşı taraftaki insanın gözündeki o kırmızı ışığı tamamen engelliyor. Bununla birlikte burada bir lensimiz var. Kapatıp açma tuşumuz bakın burada. Şurada bir Minolta yazımız var. Burada bir tutma lastiğimiz mevcut. Şöyle çevirirsek eğer Red Eye Reduction, gördüğünüz gibi Red Eye Reduction var ve Auto Flash özelliğimiz mevcut. Şurada kaç tane poz kaldığını gösteren bir göstergemiz mevcut. Şurada da bir deklanşörümüz mevcut. Bunun dışında arkayı çevirdiğimizde yine çok ama çok büyük bir vizörümüz var. Bu vizörün içinde de rengi birazcık farklı sarıya dönen bir renge sahip. Güzel bir vizörümüz mevcut. Şurada da görmüş olduğunuz gibi bir flash'ın hazır olup olmadığını gösteren bir flash hazır işaretimiz, ışığımız mevcut. Bununla birlikte arkasını çevirdiğimizde şurada, daha doğrusu altını çevirdiğimizde şurada filmimizi bitirdikten sonra tamamen sarmamız için gereken bir düğmemiz mevcut. Osaka Japon yapımı bir Minolta'ymış bu. Ama Osaka Japon yazıyor ama şurada Made in China yazıyor. Yani ilginç. Sonuç olarak her şeyimiz Çin artık zaten. Bununla beraber şurada bir Tripoda sabitleyebilmemiz için gereken bir deliğimiz de mevcut. Bunu da böyle döndüre döndüre tripoda sabitleyebiliyorsunuz. Şurada pil yuvamız var. Pil yuvamızı şu şekilde açıyoruz. Bakın burada da bir pil yuvamız var. Pil yuvamızda şurada gördüğünüz artı ve eksi kutuplara göre yerleştirebiliyorsunuz pilleri. Kalem pille çalışıyor. Standart kalem pille çalışıyor. Bu kalem piller konusunda şunu söylemek istiyorum. <clears throat> Normal şartlarda tabii ki her kalem pil olur ama kalem pillerin uzunluğu, daha doğrusu kullanım kapasiteleri oldukça değişken. Hani en iyisini de alsanız belli sürede götürüyor ama tabii bunların hepsi biraz israfa dönüyor. O yüzden bir kereliğine bir şarjlı pil alırsanız eğer bu şarjlı pil sizi uzun süre idare eder. Ki bu zaten bu tarz fotoğraf makinelerinde çok fazla aşırı derecede bir pil kullanımı olmuyor. Şarjlı pil taktığınızda, şarjlı kalem pil taktığınızda sizi uzun süre götürebilecek bir kapasiteye sahip olur. Bu fotoğraf makinesi otomatik bir fotoğraf makinesi olduğu için sadece flaşı değil içindeki motoru da yine pille çalıştırıyor. Normal şartlarda mesela EC100, KB10 gibi modeller şurada diğer videolardan da izleyebilirsiniz. Burasında bir sarma butonu var. O sarma butonunu, sarma makarası var daha doğrusu, o sarma makarasıyla kullanımı pilsiz olarak yani çalıştırabiliyordu. Ancak bu Minolta'da tamamen her şey otomatik olduğu için her şeyi pil kullandırıyor. Pil sayesinde yapılıyor. Şurada görmüş olduğumuz bir tırkımız var. Bu tırkıyı yukarı doğru çektiğimizde pil yuvamız, pardon, film yuvamız açılıyor. Film yuvamıza şurada görüldüğü üzere filmimizi düz şekilde koyuyoruz. Sonrasında filmin uç tarafını getiriyoruz ve şuradaki araya yerleştiriyoruz. Buradaki araya yerleştirdiğimizde ve sonrasında kapağımızı kapattığımızda film yerine yerleşiyor. Fotoğraf makinesinden bir ses geliyor ve hazır olduğunu belirtiyor. Sonrasında deklanşöre basıyoruz. Deklanşöre bastığımızda hop şuradaki şey 0'dan 1'e geçiyor. 0'dan 1'e geçtiğinde de anlıyoruz ki bir <clears throat> filmimize, fotoğraf makinemizde film çekmeye, daha doğrusu fotoğraf çekmeye başlamış oluyoruz. Sonrasında bir tane daha basıyoruz. Bir fotoğraf daha geçiyor. Burası 2 oluyor. Bir tane daha basıyoruz. 3, 4, 5 bu şekilde gidiyor. Peki ondan sonra 36 tane pozluk bir filmimiz var içinde. 36 tane pozluk filmimizi biz bitirdikten sonra ne yapıyoruz? 36 tane filmi bitirdik içinde ve sonrasında şurada görmüş olduğumuz film sarma butonumuzu şu şekilde sarıyoruz. Şu şekilde getiriyoruz. Bu şekilde getirdiğimizde filmi kendi kendine sarıyor, sarıyor, sarıyor. Sarma işlemini de şuradaki bakın şu an S yazıyor. Bu S işlemini S'ye gelene kadar 36'dan S'ye gelene kadar sarmasını bekliyoruz. Zaten o belli bir süre sonra duruyor. Durduktan sonra ne yapıyoruz? Tekrar buradan filmimizi yerinden çıkartıyoruz. Burada sarılmış olarak geliyor. Filmimizi çıkartıyoruz. Filmimizi çıkarttıktan sonra da o filmi gidip fotoğrafçıya veriyoruz. Fotoğrafçıya verdiğimiz filmi istediğimiz şekilde tab ettiriyoruz.
Bu Minolta'da, Minolta F35 Big Finder'da auto flash özelliği mevcut. Bu auto flash özelliği nedir? Şurada görmüş olduğunuz bir başka sensör var. Buradaki sensör sizin içeride misiniz, dışarıda mısınız, günlük bir havada mısınız, karanlık bir havada mısınız, gece mi fotoğraf çekiyorsunuz, gündüz güneşte mi fotoğraf çekiyorsunuz? Hepsini algılayabiliyor. Bunu algılaması sonrasında da buradaki flash'ı kendi içinde, kendi kendine çok güzel bir şekilde ayarlayabiliyor. Ya kısık ya da yüksek flash değil, sabit bir flash veriyor ya da vermiyor. Bu tamamen dediğim gibi sensörle alakalı bir şey. Hatta şunu şu şekilde yapıp elinizi şöyle koyduğunuzda karanlık olarak algıladığında bile günlük havada flash olarak çekim yapabiliyorsunuz. Minolta gerçekten de iyi bir makine. Hani bence ilk üçte olan bir makine. Minolta, Kodak, Agfa, hadi Nikon'u da koyalım, Canon'u da koyalım. İlk 5'in içinde diyelim. İlk 5'in içinde olan bir firma. Minolta fotoğraf makinelerini oldukça çok seviyoruz. Çok kaliteli ve çok sağlam oluyorlar. Kodak kadar olmasa da gerçekten de sağlam fotoğraf makineleri üretiyorlar. Ki hala da öyle. Şu anda Kodaklar yok. O yüzden de Minon ve Canon bence en iyi fotoğraf makineleri olarak söylenebilir. Bunların akabinde her fotoğraf makinesi videosunda söylüyorum. Bunu neden söylüyorum bu arada? Bazı takipçilerimiz bizim her videomuzu seyrediyorlar sağ olsunlar. Beğeniyorlar, yorum yapıyorlar. Mutlaka soruları varsa sorularına cevap veriyorlar ama bazı sadece izleyicilerimiz geliyor. Bu izleyiciler sadece fotoğraf makinesi hakkında bilgi alıyorlar ve sonrasında kanaldan hemen çıkıyorlar, gidiyorlar. Burada önemli olan şey şu, bu püf noktalarını anlatmayı seviyorum. İnsanlara yardımcı olduğunu inanıyorum. Birincisi her şeyden evvel bu fotoğraf makinesiyle siz bütün çekimlerinizi bitirdiniz. 36 tane poz bitirdiniz ve belli bir süre kullanmayacaksınız. Koyacaksınız, bir kenarda duracak. Ama ve lakin sizin bunun içine koymuş olduğunuz, şurada görmüş olduğunuz piller akıcı piller. Yani belli bir süre durursa eğer akabilir. Akarsa eğer şurada görmüş olduğunuz metallere zarar verebilir. Korozyon yapabilir ve burayı paslandırabilir. Şimdi bu fotoğraf makinesinde her şeyi, bütün mekanizmayı bu pilin verdiği güç tedarik ettiği için sizin bu pillerin buradaki şuralarını korumanız gerekiyor. Bu korumayı da nasıl yapacaksınız? Kullanmadığınız zamanlarda fotoğraf makinesinin içinden pilleri çıkartacaksınız. Pilleri çıkartın ki mutlaka mutlaka bu piller akmasın ve buralara zarar vermesin. Dediğim gibi buralara zarar verirse bu fotoğraf makinesinin hiçbir anlamı kalmaz. Böyle dekorluk olarak bir yerde böyle hayatınız boyunca durur ya da çöpe atarsınız gider. Bununla beraber bu pilleri çıkartın ve ne kadar böyle en iyi pil de olsa, aldığınız şarjlı pil de olsa akma olanağı oldukça yüksek. Durduk yerde akabilme potansiyelleri çok fazla. Bununla birlikte film konusunda mesela işte 36'lık bir film aldınız. Atıyorum onun 20 tanesini çektiniz. Geri kalanını sonra çekeceksiniz.
Ya da film çekmeye devam ediyorsunuz, fotoğraf çekmeye devam ediyorsunuz. Şimdi şurada görmüş olduğunuz tıkıyı açtığınız an itibariyle içeride bir film varsa bunu şu kapağını film içindeyken açarsanız, sarmadan açarsanız eğer buradaki film güneş gördüğü anda, ışık gördüğü anda yanacaktır. Bunun yanmaması için şuraya bir selobant yapıştırmanızı tavsiye ediyorum. Hem eliniz çarpmaz, hem yanlışlıkla açmazsınız. Hem bu bandı buraya yapıştırdıktan sonra bu filmin bitmeden açıldığında yanacağı aklınıza gelir. Ve böylelikle bu problemden uzaklaşmış olursunuz. Buraya ufak bir bant ya da belki kendini hani muzur olan bir arkadaşınız da bunu açabilir. Aa bu neymiş deyip böyle çat diye açar. Açtıktan sonra bütün film yanar gider. Bütün emekleriniz zayi olur. Çektiğiniz güzel kareler sonsuza kadar yok olur. O yüzden dediğim gibi şuraya bir selobant yapıştırmanız sizin için her zaman mantıklı bir tavsiye olacaktır. Minolta Big Finder, F35 Big Finder hakkında size bahsetmek istediklerimiz bunlardan ibaret. Bir sonraki fotoğraf makinesi videomuzda tekrar görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Bu fotoğraf makinesi hakkında da sorularınız varsa bize sorabilirsiniz. Yorum bölümüne yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince tüm yorumlara, tüm sorulara cevaplandırmaya çalışıyoruz. Bize destek olmak için ve bu tarz başka fotoğraf makinelerini incelememizi, test etmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olmak için lütfen abone olun. Bizim için gerçekten çok büyük bir motivasyon kaynağı çünkü. Bir başka Vintage Technology videosuna tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.